Basan kimse olmadı. İki hatanız var. Önünüzde 7 soru daha var. Ama birbirinize güvenirseniz 440 bin lira daha kazanabilirsiniz.
İnşallah.
Hazırsanız sorunuzu tekrarlıyorum. Hazreti Muhammed'e ait kutsal bir emanet olan nokta nokta nokta. Kolay soru 3000 lira, orta soru 15.000 lira, zor soru 30.000 lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Hümeyra Hanım da Orbay Bey de kolay soruyu seçti. Hazreti Muhammed'e ait kutsal bir emanet olan Hırkayı Saadet nerede muhafaza edilmektedir?
Nerede?
Hırkayı Saadet. Yani Hırkayı Şerifleriyle alakası olmadığına eminsiniz değil mi? Ben Hırkayı Şerif Camii'nde.
Hırkayı Şerif zaten Hırkayı Şerif Camisi'nde duruyor. Ramazan'dan Ramazan'a öbür tarafa alıyorlar.
Evet. Hırkayı Saadet
Herhalde Topkapı Sarayı'nda diye biliyorum ben.
Yani Hırkayı Saadet o peygambere ay ne
Değil mi Topkapı Sarayı?
Topkapı Sarayı'nda evet Hazreti Muhammed'e ait çok fazla kutsal emanet var ama Hırkayı Saadet bunlardan biri mi?
padişahlara verilen şey. Evet.
Galiba.
Misiniz? Topkapı Sarayı'nda.
Yani ne var ne yok genelde orada zaten Topkapı'da.
Nerede muhafaza edilmektedir diyor.
Ne geliyor aklınıza?
Bizim aklımıza Topkapı Sarayı geliyor. Bir de Hırkayı Şerif Camisi geliyor ama Hırkayı Şerif adı üstünde Hırkayı Saadet Camisi olurdu yoksa. Sanıyorum Topkapı Sarayı.
Çok emin olarak söylemiyorum ama Topkapı Sarayı'nda çünkü Peygamber Efendimiz'e ait birçok emanet mevcut ama
Orbay Bey, İçinizden ne geliyor?
Topkapı Sarayı geliyor içimden. Zaten ne var ne yok Yavuz Sultan topluyor getiriyor vaktinde İstanbul'a. Topkapı Sarayı'na koyuyorlar.
hepsi burada muhafaza ediliyor. Evet, Topkapı'da.
O gün bugündür orada diye biliyorum ben. Sene 1517 sanıyorum.
Öyle mi?
Cevap verelim isterseniz de.
Buyurun.
Topkapı Sarayı cevabımız.
Biz size Hazreti Muhammed'e ait kutsal bir emanet olan Hırkayı Saadet nerede muhafaza edilmektedir diye sorduk. Siz Topkapı Sarayı dediniz. Doğru cevap Topkapı Sarayı.
Oo, tabii ya.
Tamam.
Acaba 15. soru neydi?
Yüreğime indiriyordunuz yani.
Gerçekten öyle.
Kim?
<laughs> Ya, hayır.
Yüreğimize iniyordu.
Ne oldu? Neden?
<laughs> Yani şimdi böyle son bir çarpımız kaldı.
Hayır, bir an şaşırdık.
Emin değil miydiniz cevabınızdan?
Yani.
Emindik ama yine de tereddüt içinde kalıyoruz.
Yok yok. Tereddüt içinde kalmayalım bundan sonra. İlk çıkanı söyleyelim.
Evet.
Bu sorudan 3000 lira kazandınız.
Neyse olsun. Toparlarız.
Toplam para ödülünüz 28.600 lira oldu.
Kızım zor yani. Zor bir soru çıkar bulamazlar.
Hazır mısınız?
Evet.
Latin dillerinden hangisi nokta nokta nokta? Kolay soru 4000 lira, orta soru 20.000 lira, zor soru 40.000 lira.
Oo.
Buyurun tercihlerinizi yapın. Hümeyra Hanım da Orbay Bey de <laughs> orta soruyu seçti.
Evet.
Latin dillerinden hangisi Kanada'nın Quebec eyaletinin resmi dilidir?
Evet.
Yani Fransızca diyelim de öbür soruya geçelim.
Öyle mi diyelim?
Evet diyelim.
Fransızca. Zaten çoğunluğunda Kanada'nın.
Hümeyra Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Kanada'nın büyük çoğunluğu Fransızca konuşuyor.
Büyük bir çoğunluğu da,
Büyük bir çoğunluğunda Fransızca konuşuluyor.
diğer çoğunluğu
Diğer çoğunluğunda da
O da onlar İtalyanca ve İngilizce.
çok karışık yine orada çünkü yine Kanada çünkü çok karışık olduğu için orada İngilizce, İtalyanca, İspanyolca bile konuşuluyor.
Quebec'te, Quebec eyaletinde hangi dil konuşuluyor?
Tabii ki İspanyolca da çok.
Quebec eyaletinde bizim ortak düşüncemiz Fransızca konuşuldu.
Yani Quebec Fransızcası.
Peki o zaman.
Yani ilk göçmen Fransızların getirdiği haliyle muhafaza edilmiş bir saçma bir Fransızca konuşuluyordu.
Hmm,
Orta Çağ Fransızcası.
orta çağ. Cevabımızı verelim mi?
Tabii buyurun Fransızca. Çekinmeyin.
Cevabımız Quebecois Fransızcası.
Yani Fransızca dil.
Fransızca.
Biz size Latin dillerinden hangisi Kanada'nın Quebec eyaletinin resmi dilidir diye sorduk. Siz Fransızca cevabını verdiniz. Doğru cevap Fransızca.
Tamam.
Bu sorudan 20.000 lira kazandınız.
İyi. Kısa günün kârı. Vallahi bravo.
Güzel, güzel, evet.
Toplam ödülünüz 48.600 lira oldu.
Gayet güzel.
Bu arada zor soruyu merak ediyor musunuz?
Evet.
Tabii.
Latin dillerinden hangisi San Marino'nun resmi dilidir?
San Marino mu? İtalyanca ya.
San Marino.
İtalyanca San Marino. Değil mi İtalyanca?
İtalyanca.
İtalyanca. Aa.
Hep o şey yaktı bizi ya.
Ya evet, O ikinci Çaykara var ya, o bizi böyle bu hale getirdi böyle.
Çaykara. Meksiko, pardon, Meksiko bizi yaktı. Neyse, devam edelim.
Hazırsanız sorunuzu soruyorum.
Onu da.
Korku sinemasının nokta nokta nokta. Kolay soru 5000 lira, orta soru 25.000 lira, zor soru 50.000 lira. Hümeyra Hanım ve Orbay Bey yakınlarından taktik almak için yanlarına gidiyor. Bakalım yarışmaya devam mı edecekler yoksa düğmeye basıp parayı alıp gidecekler mi?
Geldi bir de bak, korku sineması.
Evet.
Lanet olsun abi.
Şimdi ne yapacağız? Boş ver onu da.
Abi artık bu bilmiyorum, bırakmaz, basar yani.
30'da basacaksın.
Her soruyu da biliyorum ya bu arada. <laughs> Lanet olsun. İki tane salak soruya yanlış cevap verdim.
Şimdi Moralin düştü o yüzden.
Evet. Şimdi kaça gelince basacaksın?
Sonradan açıldı.
Hı?
Kaça gelince basacaksın?
30.
Koruması varsa bittik.
Basacak mısın ya da?
Abi yani basmazsa kesin basacak.
Evet.
Basacaksın.
Yani %100 basacak.
Evet.
Mecbur basacaksın.
Sen artık kendini sadece
Hiçbir fikrim yok yani onlar.
Rakamını sen kafana rahat et.
düşünerekten hareket et. En Bir yanlışınız
Ona,
Tehlikeli duruma geldi.
olsaydı devam ederdin de iki yanlış var.
sen
Ya evet,
Evet.
rakamını belirle kafanda.
çünkü iyi gidiyor yarışma ve hani ben devam etmek istiyorum ama maalesef 5 soru daha var.
Şey yok yok.
5 soru daha var, evet.
Elin nerede? Elin orada mı duracak yoksa?
Burada.
Ha, orada ona göre rahat et, hareketini yap. Sakın sonuna kadar yani saniyeyle kaybediyorlar bu oyunu.
Bekleme. Bekleme bekleme. 30'larda bas.
Ona göre dikkat et yani.
Dönünce de eminim devam edeceğim de.
Ha, konuşmalar
Kritik noktadayız falan deme. Eminim devam edeceğim de.
Ne diyeyim?
Kritik noktadayız deme. İyi gidiyoruz, eğleniyorum falan de.
sendeki iyi de son soruyu görmek istiyorum de. Son soruyu görmek istiyorum. Bu çünkü bir oyun zaten.
Gayet iyi, eğlenceli gidiyoruz de.
Oyun bu. Onun için yaparsan galip olursun.
Görüşmenin sonuna geldik. İki yanlışınız var. Toplam kazandığınız para 48.600 lira. Önünüzde 5 soru var. 370.000 lira daha kazanabilirsiniz. Hümeyra Hanım, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Devam edeceğim.
Devam edeceksiniz.
Evet.
Orbay Bey?
Tabii canım. Zaten bildiğim soru geldi.
O zaman şimdi yüzleşme zamanı. 10.000 lira. 15.000 lira. 25.000 lira. 35.000 lira.
Ah ya. Ben basamadım mı? Ah ya.
Aa! Al ya, böyle bir şey yok ya.
Adam bastı yani. Yani.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. İyi oldu.
Ortağım bana ihanet etti.
Çok utanıyorum.
Büyük ihanet etti ortağım bana. Artık kimselere güvenmem.
<laughs> Ben çok utanıyorum gerçekten.
Bildiğiniz soru gelmişti değil mi?
Bildiğim soru geldi, evet. Bir de yani 100.000 olacaktı falan o aile baskısı.
İşte kötü adam Orbay.
Biraz daha bekleseydim de kırışsaydık o parayı ya.
Keşke bekleseydiniz.
Hakikaten şurada da
<laughs> Keşke bekleseydiniz. Gerçekten basmayacaktım.
basmayacaktın değil mi?
Devam edecektim.
Ya,
Devam edecektim çünkü. Çünkü bayağı iyi gidiyorduk. Yani o 5 soru en azından kolaylarla giderdik bir şekilde ama giderdik yani.
herhalde ya.
Çocuk doğrusunu yaptı.
Öyle düşündüm.
Ben de öyle düşündüm.
Fikrinizi ne değiştirdi?
Onlar işte. O dört kişi.
Evet.
Aile konseyi.
Hümeyra Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani ben devam etmeyi düşündüm. Ailemle de konuştuklarımızı onlar da tabii benim bir şekilde basmamı istediler ama ben Orbay Bey'e güvendim ve onunla devam edebileceğimi düşünüyordum. Çünkü 5 sorumuz kaldı.
Bu strateji oyunu normali
Evet, sorular
Evet, kafasına girsin diye söylüyoruz.
o. Basılması gereken o.
biliyoruz ama yine de olabilir.
Defalarca söylüyoruz yani. Dedim ben ona bas, 20'de bas.
En azından kolaylardan ilerleriz diye düşündüm çünkü.
Hmm. Bitirirdik yüz, ben de biliyorum.
Evet.
Yani bitirirdik yarışmayı. Ortalardan da giderdik. Bayağı bir 200 falan alırdık.
Evet.
Peki niye bastınız? Eğer buna inanıyorduysanız bu kadar etki altında kalıyor musunuz?
Çok etki altında kalıyorum, evet. Maalesef. Gaza geliyorum yani.
Doğru, çok ciddi rakamlara ulaşabilirdiniz.
Evet.
Ve paylaşabilirdiniz o parayı. Paylaştığınız zaman şu anda kazandığınızdan daha çok para kazanabilirdiniz.
Onu da biliyorum, evet.
Üstelik 35 lira yani gerçekten az bir rakam ha bize.
35 lira, evet.
Bu kazandığınız parayla ne yapacaksınız?
Fazla bir şey yapılmaz, bir dünya turu. Yok o kadar değil de yani birkaç ay gezerim. Bir de onlarla yiyeceğiz parayı işte.
Zorladık. Yoksa bu para gidecekti. Kız 45'te falan basacaktı, bakma sen.
Yani yapacak fazla bir şey yok. Fazla bir para değil.
Kız Orbay'ı hipnotize ettiğini zannetti. Zaten böyle güzel gülümsüyor gülümsüyor falan.
Siz de her zaman
Çok iyi ayılttık tam bak.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
o parayı yerken davetlisiniz.
Lütfen siz bu durumda hak etmiş oldunuz.
Yok canım, ne alakası var, beraber bildik.
<laughs> Teşekkür ederim. Güle güle kullanın.
Ki yani o Spider-Man demeseydiniz zaten kaçmıştı hepsi.
Olsun, siz de çok şey cevapladınız. Sonuçta ortak olarak buradaydık.
Olsun.
Birçok şeyi beraber cevapladık. Hatta birçoğunu bildiğiniz için.
Böyle konuştukça daha da böyle üzüyorsunuz <laughs> beni galiba.
Yok lütfen, sadece burada olmanın sözcükleri bunlar. Üzülecek bir şey yok.